Selam arkadaşlar. Ee, bugün e, gerçek bir C S F C C S F C'li miyiz? Onu test edeceğiz. Ben gerçek olduğuma eminim. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Bu arada bunu e, TikTok'lu kek'den bulabilirsiniz. Şimdi başlayacağız. Başlayalım. Bakalım. Toplam on soru hazırladım. Bakalım hepsini kim bilecek? Yorumlara kaç tanesini bildiğinizi yazabilirsiniz. Tamam bakalım. Hadi başlayalım. Evet. Cem Solmaz hangi yılda doğdu? Ee, tamam bir dakika. Düşüneyim. Arkadaşlar düşüneyim. Ee, o zaman şey, yirmi dört ise şu an yirmi dört yaşındaysa arkadaşlar. Ee, bakalım. yirmi dört. Allah. Dur. sekiz, dokuz, on. Tamam. üç. O zaman C. C evet arkadaşlar C. Buna C diyorum. iki yüz. Ay iki bin. Ay nasıl? Şu an kaç yaşında? Aa, bunu ne zaman yapmış? on bir ay. Ama neden söylemiyorsunuz? Bir yıl <laughs> bir yıl önce yapmış arkadaşlar. Keşke önce ona baksaydık. Yoksa ben de bilirdim. Neyse arkadaşlar. Bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz. Bizde dokuzdan sonra var diye yazdım. Hangi ayda doğdu? Aa, arkadaş hangi ayda doğdu? Hangi ayda doğdu? Ee, dur hatırlıyorum. Ee, biliyorum dur. Bir dakika. Hangi ayda doğdu <laughs> bilmiyorum. Dur dur. Ay, bir dakika. Hangi ay? Nisan'da. Nisan'da. A cevap A. Cevap A. Hadi. <gasps> İki saattir düşünüyorum. Tam iki saattir. Ah. Heh. Nerede doğdu bunu biliyordum. Ee, söylemiştim. Biliyordum. Ya İstanbul yok. Ya ne olabilir? Arkadaşlar ne olabilir? Bekleyin. Abim geldi, bekleyin. Arkadaşlar abim kulaklığı istedi. Verdim. Neyse. Arkadaşlar Çorlu olmaz zaten. Ee, yani ben İstanbul, İzmir, Ordu arasında kaldım. Şimdi. Ama Ordu'da da yaşamıyor. Ordu'da yok. Ordu'yu da at. Ama Ordu'da yaşamıyorsa Ordu'ya neden gitsin? Neyse. İstanbul, tamam İzmir'i de attık. İstanbul ya da Ordu diyorum. Ordu diyelim. Ee, çünkü Ordu'ya gitti, boş verin. Gezmek için. İstanbul diyorum. Ya da Ordu, Ordu. Ordu. Oh. <laughs> Sonra, ha. Şu an nerede yaşıyor? Şu an İstanbul'da. En son Ordu'ya gitmişti ama İstanbul'da şu an galiba. Ya İzmir ya İstanbul. İstanbul diyorum. Hadi. Oh. Tamam. Ee, boyu kaç? bir altmış yedi. C diyorum. bir altmış yedi ya da ha, doğru bildim. Ee, kilosu kaç? elli bir ya da elli beş. elli bir, elli bir. elli bir. Evet. Ee, e, mesleği ne? Hemşire, avukat, İngilizce öğretmeni, doktor. Mesleği yok ki. Şu an Cemre abla mes- Arkadaşlar ben mesleği yok diye düşünüyorum. Nasıl yani? Hemşire mi? Arkadaşlar yorumlara yazın, hemşire mi ya? Merak ettim. Bence hemşire değildir. Kaç yıllık hemşirelik eğitimi aldı? Ben neden bilmiyorum. Neyse. Bir aralar bir şey yapıyordu ama. Dur. üç diyorum. üç ya da beş.
İki. Dur. Ee, neresini gö- göstermeyi sevmez? Ayağını, omuzlarını, kulaklarını, karnını. Ee, vallah o kulaklarını ya da e, ayağını. Ay kulak, evet. Kulaklarını ya da ayağını. Kulağını. Neden? Burcu ne? Koç. Evet. Evet, videom bu kadardı. Bayağı uğraştım yani. Arkadaşlar gidip bakalım. Hemşire mi? Şimdi. Ee, arkadaşlar hemen yazıp geliyorum. Yazdım. Evet, hemşireymiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben bilmiyorum. Ee, şimdi bu çok güzel, izleyin. Görün.
Oğlum gitarı da seç. Cemre başımayı söyle. Söyle.
Söyle.
Susar mısın? Cemre başımayı söylüyor şu an. Söyle.
Unuttum.
Hadi ama. Unuttum lan nasıl lan. Ya sen beni unutursun, onu unutmazsın lan. <laughs> Söyler misin? Düşmedi mi hala Cemre?
Cemre dedi. Neyse arkadaşlar sesim yok. Evet. Allah Cemre dedi.
Cemre dedi. Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu. Söyle kardeşim, bu kadar yeter, tamam. Evet, hadi gidelim. Devamını istiyorsanız Cellat'ın kanalından izlersiniz. Dilara'ya söyleyeceğim. Aa bu iyi Dilara beni.
<laughs> Ha, evet çıkabiliriz. Gelmişken izlese miydik? <laughs> Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bye. Bunu izlemeden olmaz.
Bak şimdi gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 seni de seni. Seni şimdi engelliyorum. Ay. Çünkü bana kötü bir şey yazmışsın. Şimdi seni engelleyeceğim o yüzden.
Babasız dedi.
Ne yazmış? Boş versin.
Eğer bir gün babasız kalırsan sana da böyle kahkaha atarlar.
Ben varım ben.
Yok, ben ondan dolayı demiyorum. Yazmış ya oraya, o yüzden diyorum yani, sıkıntı yok. Çok şükür Allah'a. Başım dik, alnım ak. Her konuda, her şekilde.
Evet.
Dimdikim. Senin kalbin güzel. <laughs> O sizin güzel bakışınız değil yani.
Neyse arkadaşlar. Önüme bir şey çıkıyor, ben de izlemek istiyorum. Bu neymiş?
İnsanları rahatsız etmeyelim, bırakalım yayınlarını yapsınlar. Vallahi.
Ya bu ne ya? Dondum. Heh.
Bugün bir sürü TikTok videosu attım. Gördünüz mü TikTok videosu? Ay.
Neyse çıkalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bye. Diğer videomda TikTok izleyip birleştirmiştim. Ona da ee, bakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye.